Adam adam e-sporcu çıktı. Bir dakika bir dakika ben de benim bir dakika.
Gel gel sen benim kucağıma bin.
Ya sabır ya Allah. Abi binemiyorum ki.
Kuca
He.
Ya bir git ya.
Kucağıma bir.
Ne kucağı abi Allah aşkına ben kafayı yiyeceğim ya.
Bu hesapta tamam mı? Kaç tane var?
<clears throat>
Bir saniye bakayım bir. Bunda şey var la, araç kaplama deseni var. Dur. üç yüz elli bir tane araba deseni var bunda.
Ne?
Ben al ben al.
Kaç tane?
üç yüz elli bir araba deseni.
He, üç yüz elli bir tane araba deseni var bu hesapta.
üç yüz elli bir tane araba deseni oyunda yok.
He.
Çok iyi dayı.
Bende var.
Dayı toplam
Senin
İşte.
oyunda yani
dünyada bir.
İşte bende var, bende var.
toplamda toplasan oyunda
Senin
Dünyada bir.
o kadar araba yok.
hesabın bayağı iyiymiş abi ya.
Be, bende var işte oğlum, ben diyorum size kimsede yok. Oyunda kimsede olmayan hesap bende var kardeşim. Ben al, ben al, dur dur olmuyor ya, fakir
Bırakın
La dur la bana vuracağım.
misiniz?
dört numara geli bırakın.
Oğlum fakir misiniz ya? Sen in bir in bir. Sen bir in bir in bir.
Al dayı.
Bak iyi izleyin, bak iyi izleyin bak.
Ney?
Ulan var ya, ben normalde araba deseni kullanmazdım da.
Ne yapıyorsun lan?
Araba deseni kullanmazdım da sizin için
Dur hele.
He.
sizin için kullanacağım bak.
Kullansana bir.
Ne yapıyor la bu?
Bekle. Bekleyin. Al.
Dayı ne yapıyorsun?
Bir dakika hele bir dakika.
Bak.
Çok merak ettim.
Dur ittirme lan. Bak.
Dur oğlum adamın arkasına geçme.
Al.
Oo
Abi.
Ya.
Lamborghini.
Oo.
Abi.
Ya.
Kafayı yiyeceğim ya bir gidek yemin ederim gidek ya. Şimdi Rezon uğrayacak hepimiz işeceğiz hadi gidek ya.
Gel.
<laughs> Ben de güzel bir şey bekleyeyim.
Haydi.
Adam.
Oğlum üç yüz elli tane kaldı desen
Büşra bin Büşra.
Benim desenim daha güzel ama bak dört numara.
ama size değer. He ben de bunlar da vardı.
He.
Ben bunları pek kullanmıyorum.
Şimdi anladım üç yüz dur dur şimdi anladım üç yüz elli bir mi üç yüz altmış bir desansı nasıl olduğunu.
Aynen.
Benim bu hesabım tamam mı? bin yedi yüz elli tane destansı görünüş kıyafet var.
<laughs> Kaç tane var dayı?
Kaç?
bin yedi yüz elli tane mi ne?
Dayı sen gözlük takın mı?
Niye?
Yani normal değil bu hesap ha.
Oyunda o kadar yok.